GÜRIŞIK Yağlama Cihazları bin dokuz yüz seksenden beri yağlama cihazları ve garaj ekipmanları alanında üretim yapan bayileri aracılığıyla bu ürünleri son tüketiciye ulaştıran bir firmadır. Firmamızın yönetimi şu anda ikinci nesil aile üyeleri tarafından devam ettirilmektedir. Teknolojiye ve inovasyona önem veren bir firma olup en dikkat ettiğimiz unsurlardan biri kalitedir. Bu yüzden de sloganımız Simply the Best'tir. Bunun için ürünlerimizi her zaman geliştirmeye çalışıyoruz. Firmamız hali hazırda yirmi beş ülkeye ihracat yapıyoruz. Amacımız bu ihracat yaptığımız ülke sayısını artırmak. Bunun için pazar araştırma alanında ciddi bir yatırım yapıyoruz. Fuarlara katılıyoruz. Hem yurt içi hem yurt, yurt dışı fuarlara katılıyoruz.